Elazığ'a bağlanacağız. Ee, sevgili muhabirimiz Abdullah Elazığ'da Arap Baba Türbesi'nde ve bu türbenin de enteresan farklı yönleri var. Bunu bizimle paylaşacak. Abdullah, söz sende.
Haydi bakalım.
Abdullah şu an...
Elazığ Harput'taki Arap Baba Türbesi'ndeyiz. Burası Elazığ şehir merkezini tepeden gören bir nokta. Yani hakim bir tepe diyebiliriz ve civarda çok fazla türbe var aslında. Sadece Arap Baba Türbesi değil, buranın evliyalar, şehitler diyarı olduğu da söyleniyor. Arap Baba Türbesi'nin e, kapısı burası, üst taraf mescit, Arap Baba Mescidi. Türbenin giriş kapısı da işte böyle bir kapı, daracık, saygı olsun diye, insanlar eğilerek girsinler diye böyle çok dar ve küçük bir kapı yapmışlar. Şimdi ben yavaşça içeriye giriyorum ve hemen türbenin içine girer girmez zaten Arap Baba'nın naaşının bulunduğu cam mekan işte tam burada. Buranın çok enteresan bir özelliği var. Cam mekanın içindeki Arap Baba'nın naaşı yedi yüz küsür yıldır çürümedi. Yani buradaki ceset hala normal duruyor, çürümemiş bir şekilde duruyor.
Allah Allah.
Ee, yanımızda da Mehmet Bey var, bu türbenin görevlisi. Sizi hemen biraz yanıma alayım şöyle, biraz daha kamera açısına girin diye. Efendim kolay gelsin öncelikle.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz biraz bilgi verir misiniz bize? Arap Baba'nın e, şu an bu cam mekanın içinde yattığı e, doğrudur değil mi?
Evet, doğrudur. Şu an cam fanusun içindeki olan gerçekten vücudun mevcut olması, vücudun bozulmaması duruyor.
Evet. Bir yavaşça açabilir miyiz? Bakabilir miyiz şu an? Evet.
yedi yüz senedir bir insan bedeninin...
Şimdi cam mekanı açtık. Tabii e, şöyle gösterelim. Eskiden e, bu örtüyü kaldırdığımız takdirde burada Arap Baba'nın naaşını görmek mümkündü. Ama sonra e, valiliğin kararıyla sanırım buradaki e, naaşının da üzerine yine başka örtüler örtülerek kapatılmış. İnsanların şu an görmesi mümkün değil ama eskiden burada duruyormuş. Arap Baba hakkında biraz bilgi vermek gerekirse asıl adının Yusuf olduğu söyleniyor ve e, Arap Şah'mış kendi babasının adı da. Selçuklu zamanında buraya gelen, Harput'u fethetmek için gelen kumandanlardan bir tanesiydi. Aynı zamanda evliya bir zattı kendisi ve burada geldiğinde, buraya geldiğinde de kılıçla geldim kalemle gideceğim diye de bir sözü var. İnsanlara bilgi veren, İslamiyet'i yaymaya çalışan veli bir zat olduğu söyleniyor. Kendisinin e, bin iki yüz yetmiş altı yılında yaptırılmadı. E, yani buradaki e, cam fanusun içerisinde Arap Baba'nın bozulmamış yedi yüz. Bunun da sebebini hızlıca soralım. Efendim e, nedir peki? Neden hala çürümemiş? Nasıl?
E şimdi Allah dostudur. Az önce bahsettiğiniz gibi gerçekten Allah'ın çok e, sevgili bir kulu olduğu için. E, aynı zaman burada e, şehit olduktan sonra Harput'ta büyük bir e, Kar yağışı nedeniyle bura bir morg haline getirilmiş o zaman. E, vücudun e, diğer cenazelere göre bu Allah dostunun vücudunun bozulmamasından dolayı böyle o günden bugüne dışarıda bırakılmasını söyleniyor.
Yani burası bir morgmuş eskiden. Diğer e, naaşlar çürümüş ama Arap Baba'nın naaşı çürümemiş.
Çürümemiş. İşte o günden bugüne böyle dışarıda bırakılmış.
Allah Allah.
Gerçekten vücudun bozulmaması burada bir mucizedir. Yani işte sırrı gerçekten oradadır.
Evet, yayının başında söylediğimiz gibi o civarda çok fazla hakikaten e, başka türbeler de var.
Aynı eski şehir Elazığ burası az önce bahsettiğiniz gibi burasıymış. Gerçekten burası Anadolu Selçukluların aynı zaman mimarıdır ve Anadolu Selçukluların İpek yoluymuş. Arap Baba, Fethi Ahmet Baba, Engozu Baba, Hürrem Baba aynı döneme aittir.
Peki Abdullah.
İslamiyet'in yayması için bunlar burada hep şehit olduğunu söyleniyor. Ee, bu gerçek.
Abdullah biz göremiyoruz ama senin görme şansın var mı bilmiyorum.
Teşekkürler. Evet, Arap Baba'nın naaşı arkamdaki cam fanusun içerisinde ve e, dediğim gibi e, yedi yüz küsür yıldır naaşı hiç çürümeden, bozulmadan burada böyle duruyor. Gerçekten e, büyük bir mucize bu da.
Peki soralım.
Elazığ'da dediğimiz gibi buna benzer çok da fazla türbe var. Burada da insan geldiği zaman e, tüylerimiz diken diken oldu hakikaten. İnsanı gerçekten çok etkileyen bir ortam burası. E, Arap Baba'nın naaşı arkamda çürümeden yedi yüz küsür yıldır duruyor. E, tabii bunun nasıl olduğunu da stüdyoda hocamız yorumlayacak.
Aynen. Peki bir daha bağlanacağız sana. Profesör Doktor Caner Taslaman bizimle beraber. Kur'an-ı Kerim'de böyle mucizelerden söz ediliyor mu? Yani insan bedeninin belli bir ömrü var.
Yani Kur'an-ı Kerim'de tabii bazı peygamberlerle ilgili olağanüstü şeyler var ama Kur'an-ı Kerim'de hiçbir yerde Allah'ın sevgili kullarına senin cesedini ben yakışıklı kılacağım diye bir müjdesi yok. Allah'ın e, tan bir e, kulun bekleyeceği önemli şey öncelikle Allah'ın kendisine razı olması, Allah'ın cennetine gitmesi. Müslümanlar yoksa cesedinin yakışıklı olması gibi bir derdi yoktur. İnsan öldükten sonra cesedi vücudundan çıkan diğer böyle bir atıklar gibi bir şeydir. O anda o cesetle bağ kesilir.
Hmm.
Cesedinin çürümesi falan filanın da hiçbir önemi yoktur.
Ama ruh devam ediyor.
Zat, tabii varlığımız devam ediyor. Yani Allah katında Allah varlığımızı devam ettiriyor. Yani cesedin bozulması okulun kötü olduğunu göstermez. Ben de orada cesedin zaten bozulmadan durduğu da kanaatinde değilim ama diyelim ki bozulmadan da duruyorsa yani mumya gibi bir işlem yapmışlardır. Yani bu olay bu kadar basittir. Genelde belli yerlerde böyle turizm olsun diye şey olsun diye böyle türbeler, babalar falan uyduruluyor. Bizim insanlar seviyorlar böyle babaları, mabaları, türbeleri. Ama işin özüne <laughs> yani özüne gitmeyi de e, sevmiyorlar.
Yani bizim için önemli olan tabii ki Kur'an-ı Kerim. Tabii ki çok iyi insanlar geçti bu dünyadan. Daha niceleri gelip geçecek.
Tabii ki, tabii belki de bu çok mübarek bir zattı, belki çok iyi bir zattı.
Tabii.
Şahısla ilgili bir şey demiyoruz ama yani Allah'ın, yani demek istediğim cesedin yakışıklılığı şeklinde Allah'ın bir müjdesi yok.
Ama insan bedeni ancak belli işlemlerden sonra bu kadar yıl.
Zaten cesedin yakışıklı olması yani vücudumuzdan çıkan atıkların e, yakışıklı olması neyse öyle bir şey yani bir bizle ilgili bir faydası yok. Yani Allah insanları dirilttiğinde Burada ölen bedeninden değil, yeni bir bedenle dirilteceğini söylüyor. Bu bir Kur'an'ı ifade. Yeni bedenle dirilecek insan öldüğü anda bedeniyle ilişkisini kesiyor.
Hmm.
Zaten bilimsel olarak bizim şu andaki vücudumuzdaki işte ellerimizde, yüzümüzde, omuz, ayak, vücudumuzdaki herhangi bir hücre zaten sürekli yenileniyor. Yani bundan beş altı yıl önceki vücudumuzdaki hücrelerle aşağı yukarı şu andaki hiçbir hücre aynı değil.
Deli, deli gibi ölü deri atıyoruz vücudumuzdan her gün.
Hepsi yenilenmiş vaziyette. Yani biz aslında vücudumuzdaki hücreleri sürekli atıyoruz. Sürekli onlar parçalanıyorlar, gidiyorlar.